Ki daha.
Fadime, sen hiç sevdalık ettin mi?
Gökhan.
Resmiye götür.
Şeref!
Geberteceğim seni.
Başlayayım operasyona.
Başla.
Bırak geberteceğim.
Zarife Furtuna, ver kaynını, al oğlunu.
Benim size bir şey demem lazım.
Adel, Esma'nın Şerif'ten boşanmaktan vazgeçmesine ve ona geri dönmesine çok öfkelidir. Ona, bu adamdan neden vazgeç, seni buna mecbur bırakan şey ne, diye hesap sorar. Esma'nın bu kararının ardında büyük bir tehdit olduğu konuşuluyor. Sızıntılara göre Şerif, Esma'yı Eni'nin hayatıyla tehdit edecek. Eni'nin kendi kızı olduğunu öğrenen Esma, kızını korumak için Şerif'e geri dönmek zorunda kalacak. 20 yıl önce Adel'i korumak için yaptığı fedakarlığın benzerini bu kez Eyni için yapacak. Öte yandan Uruç ile Sevcan ayrılacak ancak Uruç, Eyni'ye hemen adım atmayacak. Çünkü Eni'nin babasını öldüren kişinin torunu olduğunu biliyor ve bu yüzden duygularını kabul etmekte zorlanıyor. İlerleyen bölümlerde ortaya çıkacak bilgiler, ilişkilerini uzun süre etkileyecek. Ayrıca güçlü bir sızıntıya göre sezon sonuna doğru Eyni ile Uruç'un çıkar evliliği yapılacağı, bu evliliğin hem iki aileyi korumak hem de büyük savaşı durdurmak için olacağı konuşuluyor. Bu sırada Esma ve Adel'in gerçekleri saklaması, herkesi yeni bir kaosa sürükleyecek.